Kötü işe alım kaça patlar? Bu sadece kişiye verdiğiniz maaş değil. Nifak tohumu eken personeller var, yani burada konuşmayalım. Bütün ekibi dağıtan, patronun arkasında konuşan, müşteriyi çalmaya çalışan her sektörde çalışan var. Personel gerçekten bu kadar sıkıntı verebiliyor. Yaptığınız işte ürünü doğru kurdunuz, çok iyi bir iletişim, çok iyi bir görsel kurguladınız, doğru pazar yerleri entegrasyonları kurdunuz. O çalıştırdığınız personel bunun ne olduğunu bilmiyorsa bu iş böyle olmaz. Bu işin kuralı var, kitabı var. Bir İ K'cı olmanıza gerek yok. Bir İ K firmasıyla çalışmanıza da gerek yok. Adaylarla görüş, kafana yatmıyorsa gel, o zaman ben sana yardımcı olayım. İşe alımlar iyi niyetle yapılır, büyümek için yapılır, para kazanmak için yapılır. Arkasındaki duygular, hissiyatlar hep iyidir. Ama o kadar kötü hikaye var ki ve bu hikaye, o kadar acı hikayeler var ki lütfen bir işe alım yaparken o iyiyi düşünürken kötüyü de düşünün.